Su topunun ekseninden 2 kare ilerlerseniz 45 dereceye kadar su topunun bulunduğu yerdesiniz. Eğer indirgeme bakarsanız alttaki yarıya çok itmiyor. Evet, yazdığınız yerde tam olarak geri geliyor. Stroke gücüne bağlı olarak küçük bir fark olabilir. Su topunu açtık, geçildi. Düzeltme ihtiyacı olan kısım burası. Bu kanalda bu konuyu kontrol etmek isteyebilirsiniz. Polo pozisyonundan yaklaşık yarım kare uzun olmalı. Sonra yarım kare uzun olarak okuyabilirsiniz. Diğer yandan daha kısa olmak isterseniz yarım kare daha kısa bakabilirsiniz. Bu kadar kısa bir görüş açısında daha kısa hissettirir çünkü yuvarlaklık oluşur. Bu yüzden kısa ve net bir çekim yapmanız gerekiyor. Sert vurmamalısınız.